Startup Teknoloji kanalından herkese merhaba. Hafta boyunca gerçekleşmiş girişimcilik ve teknoloji haberlerini sizler için derledik. Bu videoda teknoloji alanında Intel'in on ikinci nesil işlemcileri satışa çıkarmasından, Huawei P elli Pro kamerasının resmi olarak tanıtılmasından ve yeni mini el bilgisayarı Steam Deck oyun konsolundan haberleri aktaracağız. Girişimcilik ve startup ekosisteminde ise Zoom'un five nine adlı şirketi on dört milyar dolara satın almasından, evcil hayvan sigortası hizmeti veren Wagmo'dan, Türk Telekom Pilot dokuzuncu dönem girişimlerinin belli olmasından gelişmeleri aktarıyor olacağız. Gelin bu haber ve gelişmeler turumuza hep beraber göz atalım. Intel on ikinci nesil işlemcileri satışa çıkarıldı. Intel firmasının on ikinci nesil çipleri olacak olan yeni Alder Lake işlemcilerinin bu sene sonlarına doğru kullanıcılarla buluşması bekleniyor. Muhtemel Ekim ayı civarına gelecek olan çipler bir bakıma şimdiden satışa çıkmış durumda. Çiplerin numune versiyonları söylenene göre Çin kara borsası üzerine ulaşılabilir hale geldi. Söylenenlere göre bu işlemciler toplu halde satışa sunuluyorlar. Yani olası bir siparişte alınması gereken en aşağı işlemci sayısı yüz ki bu da kulağa biraz ilginç geliyor. Ayrıca bu takıma daha eski mühendislik numunelerinin de dahil edildiğini söylemeden geçmeyelim. Tüm bunlarla birlikte işlemcinin çalışması için gerekli olan yeni L G A bin yedi yüz soket anakartlar henüz satışa sunulmadı. Dolayısıyla işlemci satın alınsa bile çalışması mümkün değil. Alder Lake işlemcileri tamamen yeni soket anakartlarla uyumlu olup şu anda mevcut olan herhangi bir anakartta çalışmayacak. Söylenen haberlere göre Alder Lake, Intel Core i dokuz on iki bin dokuz yüz K işlemcisi tam güç turbo hızlı çalışan çekirdeklerinde beş nokta üç gigahertz hıza, verimlilik odaklı çalışan çekirdeklerinde ise üç nokta dokuz gigahertz hıza sahip olacak. İki farklı türde de sekizer çekirdek barındıracak olan işlemci toplamda on altı çekirdeklik bir güce sahip olacak. Çipin maksimum güç tüketiminin ise iki yüz yirmi sekiz watt olması bekleniyor. Huawei P elli Pro kamerası resmi olarak tanıtıldı. yirmi dokuz Temmuz tarihinde Çin'de çıkışını yapacak olan P elli serisi hakkında özellikle de Huawei P elli Pro ile ilgili yeni sızıntılar mevcut. Huawei firması P elli Pro akıllı telefonu için bir tanıtım videosu paylaştı. Genellikle reklam amaçlı yapılan bu tanıtımlarda dolayısıyla yüz sekiz megapiksel ya da yüz x zoom gibi uçuk özelliklerin geçtiğini görmek mümkün. Ancak bu özelliklerin olduğuna dair tam olarak bir açıklama gelmedi. Huawei P elli serisi akıllı telefonlar yirmi dokuz Temmuz tarihinde kullanıcılarla buluşacaklar. Dolayısıyla tüm özellikleri tasdik edebilmek için o kadar da fazla beklememiz gerekmeyebilir. Ancak yirmi dokuz Temmuz tarihindeki bu etkinlik Çin ülkesiyle sınırlı durumda. Yani cihazları diğer ülkelerde de görebilmemiz için biraz daha zamanımız var gibi gözüküyor. Yeni mini el bilgisayarı Steam Deck oyun konsolu. Oyunları ve Steam gibi uygulamalarıyla akıllarımıza kazınan Valve şirketi şimdi yeni bir girişimde bulundu. Valve uzun süredir konuşulan Steam Deck konsolunu sonunda gün yüzüne çıkardı. Valve şirketinin çıkaracağı yeni oyun konsolunun en büyük rakibi Nintendo Switch oyun konsolu gibi duruyor.
Yeni oyun konsolunda ilk bakışta tableti andıran bir tasarımı olduğunu görüyoruz. Cihaz, Steam kütüphanenizde kayıtlı tüm oyunları oynatacak. Valve'in yaptığı açıklamalara göre cihaz, bulut tabanlı akış hizmeti sunmak yerine gerçek zamanlı bir oyun deneyimi sunuyor. Buradan cihazın donanımsal anlamda yeterince güçlü olduğunu çıkarıyoruz. Şirket taşınabilir bir el bilgisayarı olduğunu belirtti. Bu oyun konsolu yalnızca Steam uygulamasını desteklemiyor. Konsola E A Play, Ubisoft Connect ve P C uyumlu diğer oyun programları kanalı ile erişim sağlanabiliyor. Oyun konsolunun farklı donanımlara sahip üç farklı modelinin raflarda yer etmesi bekleniyor. Bu modeller üç yüz doksan dokuz, beş yüz yirmi dokuz ve altı yüz kırk dokuz dolar fiyat etiketiyle satışa sunulacak. Zoom, five nine adlı şirketi on dört milyar dolara satın alıyor. Zoom, pandemi döneminde çoğumuz için kilit araçlardan biri haline geldi. Onun hızlı yükselişi hem kullanıcılar açısından hem de şirket açısından olumlu sonuçlar getirdi. Video konferans markası olarak yükselen ve eğitimden iş hayatına kadar birçok alanda kendini gösteren Zoom, five nine adındaki bulut iletişim merkezi sağlayıcısı five dokuzu rekor bir rakamla satın almaya hazırlanıyor. Pandemi kısıtlamaları sebebiyle birçok ülkede yaşanan kapanma iletişimi sekteye uğratmıştı. Ancak Skype'ın muadili olarak gösterilen Zoom için bu durum bir avantaja çevrildi. Video konferans uygulaması olarak bilinen Zoom'un hayatımıza girmesiyle pandeminin yarattığı karmaşıklık çözüldü. Zoom uygulaması son bir yılda yüzde üç yüz yirmi altı kar elde eden ve muazzam bir büyüme gösteren şirket, uygulama ile ilgili geliştirmelere de yatırım yapmaya başladı. Zoom'un ilk hedefi ise haberleşme ve iletişimi daha iyi bir noktaya taşıyacak olan bulut iletişim merkezi sistemiydi. Bunun için five nine adlı firmayı gözüne kestiren Zoom, on bir milyar dolar değerindeki five dokuzu satın alacağını duyurdu. Açıklama ise Zoom'un C E O'su Eric Yuan'dan geldi. Evcil hayvan sigortası hizmeti veren wagmo. Evcil hayvan endüstrisi son yıllarda oldukça rağbet görüyor. Wagmo adeta sevimli dostlarımızın aniden gelişen rahatsızlıkları için bir yardım kapısı. Aynı zamanda wagmo bu uygulamasına yüksek maliyetlerle de gelmiyor. Bu sorunların geneline çözüm bulma yolunda bir araya gelen iki kişi Christy Harvard ve Alison Foxworth, evcil hayvan sigortası pazar boşluğunu fark edip harekete geçtiler. Evcil hayvan sigortası kullanımı halinde ameliyatlar, kırık kemikler ve benzeri gibi acil durumları karşılar ve özellikle evcil hayvan edinme sürecinde minik dostlarımıza ve bizlere yardım ederek masraflarına da destek çıkar. Wagmo mevcut evcil hayvan sigortaları ile aynı özellikleri kapsar ancak aynı zamanda bir sağlıklı yaşam hizmeti de barındırır. Sağlık programı evcil hayvan sahiplerine aşılar, tımar, düzenli veteriner ziyaretleri, dışkı testleri ve kan tahlili gibi daha önemli maliyetli gereklilikler için geri ödeme yapar. Sigorta kapsamına dahil olmak isteyen kullanıcılar ayda yirmi dolar ile elli dokuz dolar arasında ödeme yapar. Online ödeme seçenekleri de bulunmaktadır. Ödeme yaptıklarına dair makbuz gönderen kullanıcılara wagmo tarafından ihtiyaçları olduğu zaman geri ödeme yapılır. Wagmo kullanıcılarına yaşam planını sigorta planı olmadan sunar. Wagmo bu sayede evcil hayvan sahiplerini ve evcil hayvanları temel ve başlangıç ihtiyaçlarından sıkıntısız şekilde kurtarıyor. Fakat kullanıcılara sigorta planı seçeneği de sunuluyor.
Wagmo ekibi şu anda on dört kişiden oluşuyor ve pandemi döneminin başlangıcından bu yana her ay yüzde yirmilik kullanıcı artışıyla binlerce kullanıcıyı bünyesine dahil etti ve sevimli dostlarımız için otuz bin sağlık hizmetini işleme soktu. İlgi gören girişim ekibinde yüzde elli sekizlik bir ölçüde kadın girişimci barındırıyor. Türk Telekom Pilot dokuzuncu dönem girişimleri belli oldu. Türk Telekom girişimcilik ekosistemini güçlendirmeye devam ediyor. Türk Telekom Pilot Girişim Hızlandırma Programı dokuzuncu dönemde kabul alan on sekiz girişim belli oldu. Girişimlerin her birine iki yüzer bin T L nakit desteği verileceği öğrenilirken bunun yanı sıra Türk Telekom ile işbirliği yapma ve Ventures'tan yatırım alma imkanı sunulacak. Haftalık haber ve gelişme turumuz bu haftalık bitti. Videomuzu beğenerek, yorum yaparak ve abone olarak Startup Teknoloji kanalına destek olabilirsiniz.